Videoyu mu açayım?
Ha.
Arkadaşlar ODTÜ'deyiz. Evet, sırf sizin için ne yaptık? Ankara'ya geldik.
Ankara'ya geldik.
Gerçekten inanılmaz. Alkışlayalım.
Evet.
Bir şarkı söylemek istiyorum.
Uğraşılsa da silinemeyen devrim.
Devrimde ne yapıyorlar? Devrimde oturuyorlar.
E şimdi onu
Takılıyorlar. Full takılıyorlar. Oyun çimi.
ODTÜ'nün kaç öğrencisi var?
İstanbul bir challenge ya. Kapitan alma alma.
Kaptan, kaptan, sıkmıyor, sıkmıyor. Alma, al.
Emzik var.
Çarşı var ya.
Kahve alalım mı ya?
Kahve alalım.
Kampüste resmen çarşı var.
Kahve, coffee var. Var, coffee de vardır.
Gerçekten burada herkes birbirine hocam diyor artık.
Buradaki büst kimin?
Şimdi net var.
Atan var orada. Atanın fotoğrafları var.
Like atak.
Her yerde atan var.
Altaylardan Tuna'ya.
Bir fun fact vermek istiyorum. Bu kırmızı koltuklarda insanlar uyuyakalıyor.
O zamandır bu kadar sessiz bir ortam olmamıştı. Kütüphanenin alt katına geldik değil mi?
Evet.
Oo. Bu adamı da çekmeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok büyük adam.
Ben bir şey Altay'a koştu kaldım çok iyi. Diyeyim babası.
Babadır. Ve sesim yankılanıyor.
Ah.
<laughs> Bura nere oluyor?
Yani bu aynen hangar gibi bir yer.
Aa.
Küçükken çok istemiştik ya bundan.
Bu bu arada bence büyükken Mercedes'in olmasından daha zor bunu almak küçükken.
Doğru.
Paralel evrende Oğuz Usta burada ne okuyor, ne yapıyormuş?
Ne istiyorsun peki?
Bekir ne istiyorsun?
Boğaziçi İnşaat.
Çok iyi. İnşallah gelir. Evet, ODTÜ hakkında yorumlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Stay tuned.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.